Hemen doğrulttum tüfeği. Tık! Tüfekte kurşun yok. Hemen çektim çakıyı, açtım, atladım aslanın üstüne. Karnına tak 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 tak.
Ziya!
Uş! Sıçtın ağzıma Mahmut.
Feyzo kardeş. Poku yiyeyim kıyma canıma.
Ah canım, ah ciğerim!
Kıracağım.
Vurdum değil mi?
Aranızda kavga etmeyin çocuğum.
Kız! Önüne bak! Sonra niye geberdik? Geber!
Bağırmayacaksın Anton. Artık ağzının yerini biliyorum.
Ay dokunmayın çok fena. Mehmet.
Çok güzel offside yok. Haydi, haydi, haydi!
Tüh be!
Aha! Bir yıldız gibi kayar giderim hayatında. Yapacağın tek şey dilek tutmak olur benim arkamdan.
Kartal kendi bölgesinde süzülürken yerde gezinen avını aranıyor. Kara ayakkabılı tavşan mükemmel saklanıyor. Ama kaya kartalı mükemmel bir avcıdır.
Hop! Çık çık çık. Tamam geliyorum ben, çık.
Bir gün Yılmaz hocalarda lokalde oturuyoruz. Namık abi nasıl...
Yok.
Мы строили, строили, наконец достроили! Ура!
Ne oluyor be? Ne vuruyorsun lan? Ulan seni de, senin işini de!
Benim adım Cafer.
And his name is...
Cafer.
Nope.
Dayak yemeyi severim.
Nope.
Döverim seni. Hepinizi döverim lan.
Biz buradayız.
Hepiniz ip gibi dizilmişsiniz. Efendi olun, adam olun lan.
Ya sen ne biçim insansın? Sen ne biçim insansın?
Allah vefat edenlere uzun ömür versin.
I am perfect player man.
Ben Allah'ın masum bir kuluyum. Ben hiçbir şeyden anlamam.
Merhaba Mülayim abi. Merhaba canım. Bu herifi de hiç sevmem.
Aha kafası yarıldı.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Yetersiz bakiye.
Ya bu ne ya, bu ne ya, bu ne ya?
Tüh be!
Ayakta mı duramıyor? Böyle ölmem abiler. Füze atın.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Çekirge zıplayıver çekirge, benim canım çekirge.
Allah Allah, nerede bu ya?
Şuna bir bak, şuna bir bak.
Allah! Davat bilo!
Uh-oh.
Nedir problem kardeş?
Takım iyice boku yedi.
Sen çok yanlış yere gidiyorsun.
Otopark mı lan burası? Haydi. Arabanın iç hacmi de bayağı genişmiş.
Sakın basma tetiğe, tamam mı?
Bu tetiğe mi?
Ah, ah. Tamam basmam.